Kapı çalınca karşıma iki tane kara çarşaflı, mavi eldivenli, birisinin sadece gözleri ve kaşları gözüküyor. Diğerinin hiçbir yeri gözükmüyor. İşte kapıyı çaldı, açtım. Bana direkt gulu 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 dediler. Ne gulu gulusu? Hayırdır, ne istiyorsunuz? Sonra ben kapıyı itmeye çalıştım, örtmeye ve kendileri de beni dışarıdan ittiler ve beni içeriye aldılar. Ondan sonra ağzımı direkt bağladılar ve beni olduğum yerde oturtturdular. Elimdeki parmağımda, kulağımda bu kolyemi hepsini çıkarttılar tek tek. Bana sürekli sus, ölmek istemiyorsan, yaşamak istiyorsan. Sonra beni aldılar, yatak odama götürdüler. Orada da aynı kez sürekli nerede altınların yerine, başka var mı? Ölmek istemiyorsan konuş. Sürekli defalarca bana bunları söylediler. Ağzımı eliyle bu şekilde tuttu. Nefes alamıyorum abi, bırak elini çek dedim. Sonra ağzımı defalarca doladı. O anda dedim boğuluyorum, nefes alamıyorum. Abi yalvarıyorum sana, elini çek dedim. Onları hatırlıyorum, elini çek dedim. Nefes alamıyorum, bana yardım et dedim. Ve boğazımda çok kötü kızarıklar oldu. El izleri oldu. Bir süre sonra geçti. Ne diyorsunuz, ne oluyor, gidin buradan demeye kalmadı. Kapıyı itekledim, onlar itekledi. Beni yere hapsettiler. Yere hapsettiler. Ağzımı bağladılar. Olduğum yerde kolumda, parmağımda, kulağımdaki küpe, boynumdaki kolyeyi çıkarttılar.